Herkese hayırlı akşamlar. Yine Ali Dağ Kardiyo ekibi olarak bir balık akşam daha beraberiz. Dört arkadaş Mehmet Usta, Ziya Bahadır, Adem Ertaş ve Fevzi Ceylan. Bugün sıra Ziya Hocam'daydı. Ziya Hocam bize yaklaşık üç kilogram, kilogram palamut almış. Gayet taze gözüküyor. Adem Hocam diğer malzemeleri hazırlıyor. Bugün farklı olarak geçen hafta benim unuttum. Washington portakalı. Washington portakal değil. Washington kendisi suyu sıkıldı.
Washington değil hocam, Greyfurt.
Greyfurt. Eyvah eyvah eyvah. Tamam. Greyfurt e, suyu sıkıldı. Maydanoz hazır. Kapya biberimiz hazır. Sarımsağımız, bordo soğanımız. E, şimdi tarifimizle ustamız, şefimize dönelim.
Şimdi bir miktar e, zeytinyağımız var. Yaklaşık balığımızın miktarına göre e, bir çay bardağından belki biraz fazladır veya o civarda. İçine maydanozumuzu koyduk. İçine sarımsaklarımızı alıyoruz. Soğanlarımızı da içine doğrayacağız. Kapya biberimizi doğrayacağız. Baharatlarımızı da bunun içerisine atacağız arkadaşlar.
Hmm.
Bu iki tane greyfurt suyumuzu içine koyuyoruz. Salçamızı da içine koyacağız. Tuzumuzu, baharatlarımızı içine koyacağız. Soğanımızı içine doğrayacağız.
Balık hariç ne varsa hepsini.
Hepsini içine doğrayacağız.
Evet.
Bunları güzelce marine edeceğiz. Karıştıracağız, yedireceğiz. Sonra sebzelerimizi alacağız. Bu tarafa koyacağız. Sonra balıklarımızı alacağız. Sosumuzun içine koyacağız.
Hmm.
Bu sefer yağlı kağıdımızı sereceğiz. Sebzelerimizi tabana sereceğiz. Yağlı sebzelerimizi, soslanmış sebzelerimizi.
Hı hı.
Sebzelerimizi üstüne de balıkları sereceğiz.
Evet, evet.
Bu sefer şeyimiz bu.
Duydunuz. Kolay gelsin. Ekip maşallah gençler.
Teşekkürler hocam.
Adem Hocam.
Ekip çalışıyor.
Onu, onu orada şeyi serelim hocam.
Hocam şimdi e, sosumuz burada.
Şey vereyim.
Balıklarımızı sosumuzun içinden geçiriyoruz güzelce.
Ha, kağıt ser kardeş.
Yok yok. Şimdi önce bir balıklarımızı soslayacağız.
Sen balıkları geçiriyorsun. Tek tek balıkları geçir.
Sonra o işlemi yapacağız. Evet.
Görebilir miyiz bir tane? Evet.
Şöyle.
Palamutun parçalarını sosun içerisinde
Hem sosumu karıştırmış oluyorum hem de balığım da
bütün baharatları sebzenin.
zaten beraber pişecekler ama şöyle bir yağını, suyunu da, tuzunu da, sosunu da bir alsın diye. Oldu halinde.
Şimdi Adem Hocam, e, yatağını altında bir büyük sebzelerden yok.
Evet hocam.
Şimdi ama ince oldu. Bunun pişirmesi nasıl olacak? Mehmet Usta'ya ne tavsiye ediyorsun şimdi?
Ee, pişirme ustamız Mehmet Usta'ya, sobadan sorumlu <laughs> Mehmet ustamıza.
Evet, usta çünkü. <laughs>
<laughs> Tavsiyemiz şu yönde olacak. Kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Normalde bunu mesela fırında yapacağımız zaman fırında iki yüz elli değil iki yüz derecede pişirmemiz gerekecek. Ama <laughs>
Başlıyor mu?
ay değildir.
Ben Hacı Tahir Hocam bir daha arayayım ya.
Tabağa bir yakın gir hocam.
Ziya Hocam gördüğünüz gibi Mehmet'in taksimiyle palamutlarımız hazır. Turp salatamız, normal salatamız, şalgam suyumuz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir dahaki balık akşamında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.